Evet. Tekrar edeceğim mecburen. Oyun oynuyoruz. Benim A liram var, Burak'ın B lirası var. Yazı tura atıyoruz. Adil parayla bu sefer ilk defa olarak. Daha sonra değiştireceğiz. Adil parayla atıyoruz. Yazı gelirse Burak kazanıyor, tura gelirse ben kazanıyorum. Ben kazandığımda Burak'tan 1 lira alıyorum. Burak kazandığında ben Burak'a 1 lira veriyorum. Ondan sonra ikimizden birisinde para kalmadığı zaman bitiyor. Bunu sürekli oynuyoruz. Kaç defa yaparsak. Bu oyun kesinlikle bitecek. Çünkü benim 5 liram varsa, onun 8 lirası varsa toplam 13 lira olacak, değil mi? Toplam hiçbir zaman değişmeyecek. Toplam para değişmeyecek. Yani kimse parayı çalmıyor. 13 lira olacak. Dolayısıyla en kötü skor 12'ye 1 olacak. Değil mi? En büyük fark 11 olabilir. Yani 12 defa yazı geldiği zaman ya da 12 defa tura geldiği zaman oyun bitecek. Ve 12 defa yazı ya da 12 defa tura illaki gelecek. Değil mi? Maymun Hamlet'i yazıyorsa lütfen 12 defa da yazı gelsin. Değil mi? Peki. Böyle bir liste yapalım. İki şey yapıyoruz. Bir tanesi beklenti, bir tanesi olasılıklar. Ali ya da Burak yüzde kaç olasılık kazanıyor? Öbürü de oyun kaç hamle sürüyor? Ortalama oyun süresi. Burası olasılık olsun. Burası da oyunun kaç hamle süreceği olsun. Tabii eğer eşit miktarda paramız varsa oyun %50 değil mi? %50, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2. Kaç hamle sürdüğünü bilmiyoruz. 1 ikisi dün hesaplamıştık. Ali'nin 1 lirası, Burak'ın 2 lirası varsa neyi koyayım buraya? Ali'nin hadi. Ali'nin kazanma olasılığını koyayım. Buraya Ali'nin kazanma olasılığını koyacağım. Burası 1 bölü 3 oluyordu değil mi? Dün hesaplamıştık. Evet. Sonra size diğer hesaplamanızı yalnız bırakmıştım ama çoğunuz yanlış yapmıştı gördüğüm kadarıyla. Yani niye hala yanlış yapıyorsunuz bilmiyorum. Bu da 2 bölü 3'tü. Değil mi? Nasıl yapmıştık bunu? Bir defa daha onu şurada göstereyim. Oyun 1-2. Ali'nin 1 lirası var. Burak'ın 2 lirası var. Olasılığa Ali'nin kazanma olasılığına P diyelim hadi. Dün Q demiştik galiba. Bugün P diyelim. P Ali'nin kazanma olasılığı.
Ya Ali kazanacak, tura gelecek, Ali kazanacak 1 bölü 2 olasılıkla. Pardon, ve durum 2-1 olacak. Ya da Burak kazanacak ve bitti o zaman 1 bölü 2 olasılıkla. O zaman 0-3 olacaktır. Ve Burak kazandı burada, bitti. Ali ancak burada kazanabilir. Evet. Şimdi burada Ali kazanma 1-2 iken Ali'nin kazanma olasılığı P ise 2-1 iken Burak'ın kazanma olasılığı P tabii ki, değil mi? Dolayısıyla Ali'nin kazanma olasılığı 1 eksi P. Ali burada 1 eksi P olasılığı kazanacak. Anlıyor mu herkes? Evet. Demek ki P ne olacak? P eşittir. Bu 0. Kaybetti burada. Bu 1 bölü 2 çarpı 1 eksi P olacak. Ali'nin kazanma olasılığı bu denklemi sağlayacak. 2P eşittir 1 eksi P, 3P eşittir 1, P eşittir 1 bölü 3. Hı? Tamam. İsterseniz buradaki şey bir de bir aşama daha devam ettirebilirdiniz. Aynı şeyi bulurduk. Öyle yapalım isterseniz bir de. 1 2 ile başladık. 1 bölü 2 olasılıkla Ali kazanacak, 2 1 olacak. 1 bölü 2 olasılıkla 0 3 olacak. Burada başa dönmedik daha. Ama yani simetrik oyun. Başa dönük sayılır. Burası 1 bölü 2 olasılıkla 1 2 olacak. 3 0 olacak. Ali kazanacak. Burası 1 2 olacak. Ve ondan sonra Ali'nin kazanma olasılığı burada yine P. Ne olacak? P eşittir 1 bölü 2, 1 bölü 4, 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 kere P. 1 bölü 4 kere P. Sonra demek 4P eşittir 1 artı P, 3P eşittir 1, P eşittir 1 bölü 3. Aynı şeyi bulduk tabii ki. Değil mi? Peki şey ne olacak? Oyunun kaç hamle süreceği? 1 birken oyun bir hamle sürüyor. Bir hamlede bitiyor. Artık kimin şansı yaver giderse. <laughs> 1-2 iken ne oluyor? Tabii bu oyunla, bu oyunla, bu oyun, bu oyunla, bu oyun. Yani çapraza göre simetrik bu, değil mi? 2-5 oyunu ile 5-2 oyunu aynı süre sürer tabii ki. Değil mi? Olasılık eşit olduğu için. Eşit olmasaydı farklı olacaktı.
Beklentiyi hesaplayalım. Beklentiye B diyeceğim. Oradaki B ile karışmasın. 1-2'den başladık. Ya oyun bir hamlede bitti. %50 olasılıkla. Ya da 1-1-2 olasılıkla 2-1 oldu. Burada da oyun süresi, bu da B hamlesi sonra bitecek. B hamle. Bu B o B değil. Yapmayın. B işte demek ki oyunların yarısı bir hamlede bitiyor. Diğer yarısı B artı bir hamlede bitiyor. Değil mi? Demek ki 2B eşittir 1 artı B artı 1. Bu B'yi bu tarafa bırak. B eşittir 2. Oyun ortalama 2 hamlede sürüyor. Bazen bir hamle sürer, bazen 3 hamle sürer, bazen 5 hamle sürer ama ortalama 2 hamle sürüyor. 2, 2. Peki. <clears throat> Şimdi dün niye yanlış yaptınız bilmiyorum. Bir defa daha yapacağım ama bundan sonra lütfen doğru yapın. Yani yeter artık yani. Ya kaç gün oldu? Bugün ne günlerden? Bugün ne günlerden? Ha? Çarşamba. Yani 10 gün oldu. Değil mi? 7, 8, 9. gündeyiz. 9 gün oldu. Evet. Şimdi gelelim 1-3 oyununa. Ha. 1-3 oyunu. 1-3 oyunu. 1-3 oyunu kolay olması lazım 1-3 oyunu. 1-3 oyunun analizini yapıyorum. Ya ben kazanacağım, oyun 2-2 olacak. Bu da %50. Ya da karşı taraf kazanacak, bitecek. P ne olacak? P eşittir Ali'nin kazanma olasılığı. Burada benim kazanma olasılığım %50 burada. Değil mi? 1 bölü 2 hamlede hemen kazanıyorum. 1 bölü 2 hamlede, pardon kaybediyorum, affedersiniz. P eşittir. Burada değil mi? Ancak böyle kazanabilirim. A ancak böyle kazanıyor. 1 bölü 4. Değil mi? Niye yapamadınız peki? Dün sordum. Ne var ki bunda yani? Hep aynı şeyi yapmıyor muyuz? Ha. 1 bölü 4. Burası 1 bölü 4'müş. Burası tabii ki 3. Burası neresi? Burası burası. 3 bölü 4 de burası. Değil mi? Ya burada Burak'ın kazanma olasılığı Ali'nin burada Ali'nin kazanma olasılığına eşit. Peki. Kaç hamle sürer? Biraz daha zor. Kaç hamle sürer? Biraz daha zor. Çünkü 2-2 oyunun kaç hamle süreceğini bilmiyoruz. Değil mi? Değil mi?
Şöyle yapalım. 1-3'e bakıyoruz. Kaç hamle sürer diye. Peki. Ne olacak bu? Ya Ali kazanacak 2-2 olacak ya da Burak kazanacak 0-4 olacak. Oyunların yarısında oyun bir hamle sürüyor. Şimdi burada ne olacak? Burada ya Ali kazanacak 3-1 olacak ya da Burak kazanacak 1-3 olacak. Değil mi? Diyelim ki beklentiye B diyelim yine. B eşittir. Burada da B hamle sürecek bu oyun. Burada da B hamle sürecek bu oyun. Ne olacak? Oyunun yarısında bir hamle sürüyor burada. Dörtte birinde B artı 2 hamle sürüyor. Dörtte birinde de B artı 2 hamle sürüyor. Burası 1 bölü 2 B artı 2 yapar. Bu 1 bölü 2 artı B eşittir bu. 2 ile çarp. 2B eşittir 1 artı B artı 2. B'yi bu tarafa al. B eşittir 3. 1 3 oyunu 3 hamle sürüyormuş. 2-2 hamle 2-2 oyunu kaç hamle sürüyor? Ha? Hadi bakalım 5 dakika, 5 dakika. 2-2 oyunu kaç hamle sürüyor? Hı? Yok, durdu mu? Ne oldu? Yılan mı? Ha?
Hadi gel.
Nasıl gider dibime giriyor.
Hocam sinirlenecek şimdi. Bize
Neyse. Ben de sinirleneceğim ya. Gitti değil mi? Yarım saat gelmez, korkmuştur.
Geldi mi?
Şu an bitti.
Ha?
Yani bilmiyorum. Evet. Şaka gibi.
Ben burada bekleyeyim bari senin başında. Evet, buldunuz mu? 4 çıktı değil mi? Kızlar arkada buldunuz mu? Kaç çıktı? Ha? Evet.
Burada yaptık zaten.
Efendim?
Burada yaptık zaten. İki oyunu B dedik. B artı bir hamle sürecek.
2-2'ye bakıyoruz değil mi? 2-2'ye kaç tane sürecek? Evet. Ya 1-1 çıkacak ya 3-1 çıkacak değil mi? Bu hamle bu kaç? 3 hamlede bitiyor bu oyun. Hesapladık biraz önce. Bu da 3 hamlede bitiyor. Evet, oyunun yarısı 4 hamlede bitiyor. Yarısı 4 hamlede bitiyor. Oyunun hepsi 4 hamlede bitiyor. 4 demek. Değil mi? Evet. Peki. 2-3 oyunu. 2-3 oyunu. Buna bir 10 dakika zaman ayıralım. 10 dakika zaman ayıralım. Ondan sonra 10 dakika sonra bir defa daha konuşalım. İşte neydi soru? 2-3 müydü? 2-3 sorusu. Bulan var mı? Buldun mu? Evet, söyle. Çok mutlu oldum. Söyle.
6.
Ne altısı? 6 ne?
Beklenti 6.
Ha, beklenti 6.
Evet.
Peki. Olasılık?
Olasılığı beklenti hesapladım sadece.
3 bölü 5 oldu.
İşte 2 bölü 5.
Kaç?
2 bölü 5, 3 bölü 5.
Buldun mu? Buldun. Nasıl buldun?
Şeyle, ağaçlarla beklenti gibi yaptığımız için, yani beklentide yaptığımız gibi yaptık. Ama bu sefer olasılıkla yaptık.
Bakalım. Hangisini? 2-3 mü yaptın, 3-2 mi yaptın?
Fark etmez. 2, 2, 3 yaptım yani.
2-3 yaptın. Peki, güzel. Ali dezavantajlı her zaman gibi. 2-3 ile yaptın. Beklentiyi hesaplıyoruz. Değil mi? Sen de nasıl 6 buldun? Sen nasıl 6 buldun?
Ben de az öncekiler gibi ağaç yöntemiyle beklenti
Ya olmaması lazım.
Neyin olmaması lazım?
6 olur mu?
Peki. Peki bakalım. Yani öyle yapılamaması lazım. Ama şaşırtıyorsunuz beni. İki kişi öyle demişse kendime kuşku düşüyor, duyuyorum birdenbire. Peki. Ya ben kazanacağım 3-2 olacak. Ya da o kazanacak 1-4 olacak. Ha. Ha. Anladım. Anladım. Ha. Tamam. Güzel. Peki. Tamam, doğru. Evet, bu kolaymış. Peki. Beklenti hesaplıyoruz. B eşittir. B değil. Olasılığı hesaplıyoruz. P eşittir. 1 bölü 2 burası. 1 bölü 2 burası. Burada ağacı durdurabiliriz. Çünkü 3, 2 ile 2, 3. Yani 2, 3'ü biliyorsan 3, 2 de biliyorsun tabii ki. Bu 1, 4 ya ben kazanacağım 2, 3 olacak. Oyun başlayacak ya da o kazanacak oyun bitecek. Güzel. Tamam, pardon, affedersiniz. P eşittir. 1 bölü 2 kere burada olasılık, burada P olasılık, burada 1 eksi P olasılık kazanacağım. Burada da P olasılık kazanacağım, değil mi? 1 bölü 2 kere 1 eksi P artı 1 bölü 4 kere 1 eksi P değil. Evet, 1 eksi P. 1 bölü 4 kere P artı o kadar. Burada kazanmıyorum. Doğru mu? Evet. Demek 4P eşittir. 4P eşittir. 2 defa 1 eksi P artı P. Burada eksi 2P ediyor. Eksi P ediyor. 3P eşittir. 3P eşittir. 2 P eşittir. 2 bölü 3.
3, 3 P şey yanlış yaptım.
Yanlış yaptım değil mi? 5P ediyor değil mi burası? 5P diyor burası. 5P 2 bölü 5. Burası 2, burası bu Ali 3, burası 3, 3 bölü 5 burası. Burası 2 bölü 5 değil mi? Peki. Beklenti de aynı yapıyor. Aynı şey yapıyoruz. Beklenti ne olacak şimdi? 2 3'ten başladık. 3 2 olacak. Burada B hamle sonra bitecek. Burada 1 4 olacak. Arkasından 2 3. Bu B hamle sonra sürecek. Ya da sonra bitecek bu. 0 5'te bitecek. Beklenti eşittir. 1 bölü 2 kere B artı 1 artı 1 bölü 4 kere B B artı 2 artı 1 bölü 4 kere 2. Demek ki B eşittir. 4 ile çarpıyoruz. 4B eşittir. 2 defa B artı 1 artı B artı 2 artı 2. 2B, 1B daha 3B. Buradan çıkar B kaldı. B eşittir. 2 buradan, 2 oradan, 2 oradan. B eşittir 6. Bravo. İyi. Mutlu oldum. Burası 6, burası 6. Kızlar buldunuz mu arkada?
Olasılığı bulduk hocam.
Olasılığı buldunuz. İyi. Öbürünü bulamadınız. Bulamadınız mı, bulmadınız mı?
Bulamadım.
Ya aynı şey ya. Hep aynı şey. Şimdi 1-4 de kolay artık. 1-4 de kolay. 1-4 ya 2-3 olacak ya da 0-5 olacak. Olasılığı hesaplıyoruz. P eşittir. Buradaki olasılığım kaç benim buradaki olasılığım? 2 bölü 5. Biraz hesapladık. 1 bölü 2 burada. 1 bölü 2 burada. Ne olacak? P eşittir. Bu yok. Burada kazanmıyorum burada. 1 bölü 2 kere
1 bölü 2 kere.
evet. 2 bölü 10 çarpacağız. 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 5 eşittir 1 bölü 5.
Hocam 2 ve 3'ün olasılığını bir kere daha anlatabilir misin?
Efendim.
Ben anlamadım.
Bunu.
Evet.
1 bölü 2 olasılıkla oyun 3, 3 2 haline gelecek. 1 bölü 2 olasılıkla 1 bölü 4 haline gelecek. Burada oyun 1 eksi P olasılıkla ben kazanıyorum. Çünkü burada P olasılık kazanıyorsam eğer bu 1 eksi P olasılık kazanır. Yani 3 olan 1 eksi P olasılık kazanır. 1 4'te ya 2 3 oluyor ya 0 4 oluyor. Ondan sonra burada P olasılık kazanıyorum yani. Başa döndük. Demek ki P eşittir 1 bölü 2 kere 1 eksi P.
Evet.
Sonra 1 bölü 4 kere P.
Evet.
Bu da yok. Burada kazanmıyorum.
Ha, sadece sizin kazandığınızı hesaplıyorum.
Ben kazan hesaplıyorum. Demek ki 4 ile çarpıyorsun, çözüyorsun. P eşittir 2 bölü 5 çıkıyor. Tamam. Peki. Bunun burası kaçmış? 1 bölü 5'miş burası. Evet, evet. Bu kolaymış. Bu kolaymış. Şimdi daha zor olacak. Şimdi zor. Şimdi yani 10 dakika vermem fazlaymış biraz. Bunu hesapladık mı? Bunu da hesaplayalım.
Nedir o? 1 4 1 4 1 4 yapıyoruz. 0, oyunların yarısı bir hamle sürüyor. Diğer yarısı 2 3 kaç hamle bitiyordu? 6 hamlede bitiyordu. Ne olacak? Beklenti eşittir. 1 bölü 2 çarpı 1. Oyunların yarısı 1 bölü 2 hamlede bitiyor. Diğer yarısı 7 hamlede bitiyor. 6 bir daha 7. Değil mi? 2 ile çarp 2. Ne diyor bu? 1 bölü 7 bölü 2 artı 1 bölü 2 8 bölü 2 eşittir 4. Evet. Şimdi bunları hesaplayın bakalım. Şöyle mesela 1-5 hesaplayın. 1-5 hesaplayın. 10 dakika veriyorum bu sefer. 10 dakika bu.